Gördüğünüzü yorumlayabilir misiniz? Mesela bu zatın hangi dinden olduğunu düşünüyorsunuz? Kafada sarık var. Maşallah. Hacı Baba'nın sakalı da bayağı bir büyük. Elinde de bakınız tüfeği var. Hem de otomatik tüfeği. Ellerinde binlerce Filistinli çocuğun ve yaşlının kanı olan bir Yahudi terörist. bin dokuz yüz ellili yıllarda bölgedeki Filistin köylerinde hiçbir nüfus bırakmamak için baştan giriyor, sondan çıkıyordu, bebekler de dahil hepsini öldürerek. Şekilcilik yapan işte böyle aldanır. Allah şekillerinize değil, özünüze bakıyor. İslam'ı aksesuara indirgeyen, İslam'ın içini boşaltmış olur. Sakal sünnet değildir. Sarık sünnet değildir. Müşriklerin hiçbir elebaşı sakalsız sarıksız değildi. Ebu Leheb sakallı sarıklıydı. Ebu Cehil sakallı sarıklıydı. Utbe sakallı sarıklıydı. Şeybe sakallı sarıklıydı. Ümeyye bin Halef sakallı sarıklıydı. Übey bin Halef sakallı sarıklı cübbeliydi. Hepsi de öyleydi. Allah Resulü onlardan farklı ne bir kıyafet giydi, onlardan farklı ne bir gösterge koydu. Çünkü bu değildi. Bunları dinden zanneden, dinin parçası zanneden, bunu da Hacı Baba diye elini öpmeye. Eğer demek ki Mekke müşrik kodamanları, Allah Resulü ile savaşan Mekke müşrik kodamanları, eğer mezarlarından kalksalar da buraya gelseler, üçler, yediler, kırklar dirilip geldiler diye el öpme kuyruğuna girecekler. Öyle gözüküyor.